You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. pes 2021 futbolcu kariyerinize devam ediyoruz gençler. Gördüğünüz gibi ne yazık ki geçiş dönemindeyiz vesaire diye Tamer'in üzgün fotoğrafı var. Niye? Çünkü biz son maç forvet oynamak istemiştik. Hocamızdan forvet rolü istedik. Ama o maçta ne gol atabildik arkadaşlar, ne asist yapabildik. O yüzden de bir sonraki maçta büyük ihtimalle bize ilk 11'de forvet şansı vermeyecek hoca bana. Evet, maça ofansif orta olarak başlıyorsunuz diyor. Sıkıntı değil. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar tekrardan forvet hattında oynamaya çalışacağım. Yani bu konumdan istek atacağız. Bakalım inşallah hoca bize forvet olarak şans verir. Çünkü gerçekten takımda ofansif orta saha durumunda sıkıntı var arkadaşlar. Yani defans sürekli topu şişiriyor, şişiriyor ve ben <laughs> topu alamıyorum, anladınız mı? O yüzden sıkıntılıyız. Forvet oynamak istiyoruz. Bu maçtan sonra bu maç ofansif orta saha oynayacağım. Eğer asist ya da gol atamazsak bundan sonraki maçlarda tekrardan her maç istekte bulunacağım. Beni hocam forvet olarak oynatır mısın diyeceğim. Bakalım ne yapabileceğiz. Evet arkadaşlar, kamera ayarlarımızı yaptık. Maçımıza başladık. Orta sahada başladık. Bakalım ne yapabileceğiz. Bu maç hakikaten ya şunları yapmayın ya. Gerçekten bu takım, hatırlıyorsanız ilk kariyere başladığımızda bir Erzurumspor kariyerimiz vardı.
And it's played forward.
Erzurumspor'da da bu şekilde başladık. Daha sonra bir yere kiralık transfer olmak istedik. Sonra Başakşehir kapımızı çaldı ve Başakşehir'e çok iyi sezon geçirdik.
Very good battle there. Terrific challenge.
Erzurum'da da iyi oynadık ama ya bu takım hakikaten bizi çok görüyor ya. Abi hiç top alamıyoruz ki.
So it's forward.
Benim bu takımdan acilen transfer olmam lazım.
Away.
Çok kötüler ya. Abi bir tane saçma sapan.
Forward.
Lan bir tane sağlam pas atın lan. La bir indirin lan şunları.
That's the lever clear.
Evet abi yerden oyna bak şimdi. Heh. Bak istemiyor. Ben hiç pas istemiyorum.
Gets into position.
Oğlum manyak mısınız siz lan?
Cuts it out.
Kanser olursunuz gençler. Kanser. Vallahi kanser olursunuz ya.
Played in with accuracy. He's very quick and that won't get through.
Şişirip duruyorlar. Şişirmeyin lan. Vallahi billahi şimdi başlayacağım ama. Yeter be kardeşim. At topu. Ya ne yapayım ki ben? Ben ne yapayım? Ben de malım. Benim adam da mal gibi oynuyor.
Cagey early on from both sides.
Bak. Öküz! Koşuyorum. Koşarken şöyle pas atma, tutamıyorum ya. Al fol. Hemen.
Caught him there, it's a free kick.
Ne var? Bir şey yok ki. Gerçekten sinir ediyor. Bu kariyer beni hakikaten sinir hastası yapacak ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten olmaz. Ozan Tufan haklı ya. Böyle bir şey yok. Saçma sapan hareketler ya. Neredeyim oğlum ben? Defansa gelmişim. Ne işim var defansta ya?
Ince! Oh, great save, real class.
Transfer edin beni ya bu takımdan.
The keeper really dug out the defence then.
Canımı sıkıyorsunuz.
A magnificent effort.
Yoruyorsunuz beni. Bak vallahi terledim. Sinirden terliyorum ben ya arkadaşlar. Kanser eder ya. Aman varsa sakın diyeyim kariyere falan başlamayın.
Cleared away.
Bakar mısın şuna?
Alsam ne olur? Aa baba pasa bak şimdi bak. İyi hayret, güzel pasa. Yoruldum ki. Koşa koşa öldüm zaten şu an arkadaşlar. Yani eforum bitti benim. Şu an hiçbir gücüm yok. Kaptıracak. Gel.
No goals as yet.
Ya hak deyip.
He's had a go!
Allah'ım direkten döndü ya lan.
And that has been cleared.
Kimse beklemiyordu, Tamer'den uçtu. O da beklemiyordu tabii ki de. Verdin gitti bir daha. Evet güzel. Şu an güzel olabilir bir şeyler. Bir daha gel. Allah belanı vermesin senin. Alırım ki bir daha. Gel buraya gel gel. Çakacağım ona ben. Şimdi ne yapabiliriz? Bir dakika kaptıracağız yoksa. Evet güzel. Gidin. Şimdi bir daha geleceksin. Bak bir daha gel.
Chooses to go back.
Oh be. Güzel vurdum ama. İyi vurdum. Girmedi gençler. Yapacak bir şey yok.
And now the breakaway.
Yapacak hiçbir şey yok. Aldık onu. Çok güzel.
Good spell of possession this, but very little to show for it.
Ya şişirmeseler oynayacağım da. Şiş bak.
Well, that's where he wants it.
Keşke isabet pas atsalar kızmasam onlara.
Tries to get it clear.
Pasları isabetsiz arkadaşlar. Paslar isabetsiz. O beni çok yoruyor. Oyundan çok soğutuyor ya.
Ince! Ince! He's pulled off a fine save.
Direkten nasıl döndü ama.
Well, as testament, Peter, the keeper has just received an A+ grade.
Hadi kale. İyi top indirdik. Kalk ayağa Tamer'cim. Ne oldu? Kalk ayağa Tamer. Beli çıktı herhalde. Bilmiyorum ki ne olduğunu.
Turner.
Çok ağır benim adamım ya. Evet abicim.
Sprayed out wide. Nicely controlled.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Played into the middle. It's a brilliant interception.
Yani Tamer her şeyle oynamaya çalışıyor. Abi aldık orada. O nasıl bir vücut çalımı lan? Adam vücudunu bir koydu ki yani.
Plays it out to the wing.
Kötü geldiler. Hadi abicim.
Oh, that's clearly not what he wanted to do.
Çok güzel. Hocam bize foul var orada. Çok güzel. Ver top bana şimdi. Koşma hızlı koşma.
He's picked him out.
Belki alır diye attım ama alamaz.
Questions were asked.
Alamaz tabii ki de alamaz.
Given the answers.
Biliyorum alamayacağını da. Çok çok çaresizim. Bu takımda çok çaresizim.
Steered forward. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Dilimden anlayan kimse yok. Gerçekten dilimden anlayan kimse yok bu takımda. Allah belanızı vermesin, şişirip durmayın şu topu artık be. Aha.
He's through now, is he?
Foul var, foul var. Neyse.
Goes direct to the front line.
Kızmayacağım.
Done very well to intervene.
Evet abiler beyler. Şişirmeyin. Ne olursunuz artık.
Forward it goes.
Ne olursunuz ya. Çok güzel aldın.
He gets past his man.
İyi bir orta geldi mi?
Got a sight of goal here.
Penaltı bana. Yok mu penaltı? İlk yarı 0-0. Allah kahretmesin. Çaresizim, çaresiz.
It's half time. So neither team has broken through.
Waking Wanderers'ta çaresizim arkadaşlar.
Not exactly what required.
Şu an hiçbir çare yok.
It's been an interesting game up to now, but still
Bir şut var. O da benim şutum. Direkten dönen top. Başka da hiçbir halt yok arkadaşlar.
interesting half. Just Goals, so don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline at the break.
İndir bakayım. Bak koca kafalı.
0-0.
Al o topu.
And we're already back underway here.
O topu alman lazım ama.
So deadlock still as the second half begins.
Kime attın kral? Anladım abi. Kondisyonumuzu bitirmeyelim arkadaşlar yine.
Making a fresh attempt to release someone in behind from back to front, and this is something different.
Ulan nasıl iki tane biz maç kazandık az önce? Evet abi önüme.
And the counter is on.
Evet abim.
Gets his foot in there. Tries to get it forward quickly.
<laughs> Kaçamadık.
He's gone for it!
Ha, benim kadar güzel vuramadım. Ben şu an iyi oynuyorum ama.
Oh, just lacked a decent finish.
Kötü değilim yani arkadaş.
Another example of how comfortable this team is on the break.
Oo, reis geliyor. Reis sinirli sinirli geldi arkadaşlar. Yine bir mücadele var orada. Evet abi bunu yapabiliriz bak.
Back into the middle.
Kral.
Hits one!
Helal be, girdiği gibi.
I really don't think...
Oh, that is absolute trouble.
Vay, devam devam devam, kimse yok mu? Kapatın orayı. Çok güzel.
I've managed to get it away.
Reis oyuna girdiği gibi oyunun rengi değişti arkadaşlar. Hop.
He's spotted well, through.
Ver pasını kral bir daha be. Ama işte sen çık, sen kimsin? <laughs> Evet abi hatayı zorlayalım. Devam et kral. Bas sen de koca kafa, yeni girdin. Ah Lukoş'un babası be. Abi çok hatalı paslar ya. Çok hatalı paslar ya. Lütfen ya. Lütfen yapmayın şunları ya.
Forward pass.
Yenmemiz lazım.
Oh, good interception.
Yenebiliriz de ya. Şişir gelsin. Babaya şişir.
Hoists it forward.
İndirdim ben onu.
I wouldn't fancy playing up front in these circumstances, to be honest. There's absolutely no supply.
Al abi. Aha. Önümden aldı.
Forward it goes.
İnanılmaz. İndir kral. Sakin olma. Sakince. Çok güzelsin. Bir daha gel kafa. O nasıl Tamer, o nasıl kontroldü?
I think that's offside.
Ne oldu?
Yes, it is.
Ha, offside. Okey. Ben mi offside'deydim? Ha bu. Ya bu adamı çıkarsın. Hiçbir şey yaramıyordu şu 9 numara ya arkadaşlar.
Well, checks on the touchline.
Vallahi adımı duydu bak bak.
Change about to occur.
Sesimi duydu bak. Hiçbir şey yaramıyor ki. Helal lan hoca. Hoca oyunu okuyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Vallahi gol atabiliriz bu maç ya. Ümitliyim biraz. Reis oyuna girdi. Lukoş'un babası, gol atarız. Akın Al o topu.
It's a loose ball.
Çok güzel. Sakin. Sakin. Şişir gelsin. Çok güzel abi. Devam ki. İyi paslar olsunlar. Evet abicim gel bir daha. Krala gel. Hop. Aldım bebeğim sen de bunu. Hemen bir daha. Lan bırak bir geçeyim.
Still anyone's game. 0-0.
Gel bir daha buraya. Offside değildir inşallah ya. Offside.
And he's straight offside.
Ananı, ananı, ananı. Diğerini at senin gel. Abi diğerini atacaksın bu topu. Tamer yapma böyle amatörlük ya. Ah, kötü oldu bu ya. Dakika 70. Başım ağrıdı. İndirdin. Al o topu. Salma, salma. Evet oğluma. Nereye dönüyorsun? Şişir baboli. Güzel. İndiririz. Oy çok güzel indirdik. Evet abi yavaş yavaş koşacağım. Çok gücüm yok.
Some good work on the right flank. Now, what's next?
Kaptırma. Dana gibi koşma orada.
Oh, that is Lovely footwork.
Bak geldim, yanına kadar geldim. Allah belanı vermesin senin ya. İyisin iyisin. Bir daha gel. Ya hak.
And a shot!
Barajdan da dönmezsin be. Dönmezsin barajdan. Aman barajdan adamdan ya.
This can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Çatala vurmuştuk anı arkadaşlar, ben size söyleyeyim net. Çıkartmayın abi ya. Vallahi ikinci yarı çok güzel top oynadık, ben size söyleyeyim. Aldın o topu. Ya geçirme. Vur omuzu yık.
Battles to win it back.
Çok güzelsin sen. Hoppala yürü kral.
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
Kral yürü, benim gücüm yok, gelemiyorum ben.
This game could yet yield a winner.
Aa, niye koşamadı o yine? Kötü pas attık herhalde orada. Hoca beni çıkartacak top taça çıktığı gibi ya da avuta ya da dışarı ya da bilmem neye. Çıkacağız yani.
And it's played forward.
Kesinlikle.
Gets into a dangerous position.
Evet abi alalım. Aldık o topu kral be. Ah tersime. Bir müdahale gelsin artık. 0-0'dan sıkıldık.
As scoreless games go, I'd be happy to see this one carry on a bit longer because it...
Allah kahretmesin sizi, bak yiyecekler ha. Bak bak bak.
Chance!
Bakalım biz siz ne yapacaklar.
Oh, that's a terrific save from the keeper.
O niye havaya bakıyor?
Well, what can I say?
Tamam beni çıkartacak şu an.
Truly wonderful goalkeeping.
Alıştık.
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
Yemeyin bari de.
Forward quickly.
Çık.
Well, both sides might settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Çık devam et. Ver araya lan. Lan şu adam atsana pası. Allah'ın pasa bak. O nasıl pas?
Clears it out of harm's way.
Yok arkadaşlar ne yazık ki puan çıkartamadık.
And that's that.
İyi oynadığımız maçta puan çıkartamadık.
Stalemate.
Sağlık olsun.
If not for fans, then perhaps for coaches, satisfied by all.
Sağlık olsun. Evet arkadaşlar ne yazık ki berabere kaldık ama yeterince iyi değildik. Hepsi bu falan demiş menajer. Bence iyiydik. İyiydik. Ne yazık ki bitiricilikte bir sıkıntılar yaşadık. Benim direkten dönen topum falan filan vardı ama şimdi bundan sonraki maç için <clears throat> şey isteyebilirim arkadaşlar. Ki istedim ama bakalım. Adını siz söyleyin. Forvet'te oynamak istedik. Yine bizi ofansif orta saha olarak çıkarttılar. Belki bundan sonraki maçta arkadaşlar isteğimizi yerine getirirler ve bizi hedef oyuncu olarak çıkarttılar.
Well, we have the most perfect day for you.
Hedef oyuncu olarak oynamak istiyorum çünkü takıma fayda sağlamak istiyorum.
A warm hello in every sense of the word.
Bu takımın bir yerlere gelmesini istiyorum.
The sun is out and football has a special place on this most idyllic of days.
Onun için mücadele ediyoruz. Ama yine kamera ayarı. Oğlum bu niye hep bunu yapıyor arkadaşlar?
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long, and it means so very, very much.
Allah'tan çözümü biliyoruz da hemen hallediyoruz ha. Neyse let's go. Deplasmanda oynayacağız. Stoke City ile oynayacağız.
The scene could not be more beautiful.
Güçlü bir rakiple oynayacağız.
The pitch looks terrific.
Bunlardan puan var alırsak derken orada bir pres geldi.
The players are ready to get started, and we cannot wait for to find out.
Devam edelim hocam prese. Çok güzel. Devam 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 devam. Akinfenwa bu arada ilk 11 başlamış. Bir önceki maçta krala bakar mısın ya? Defans kadar gidip yardım da etti.
This must be amongst the favourite arenas of supporters all over the world.
Harikasın sen be. Çok iyi çıktık. Beklemeden paslar. Bunları hiç beklemiyordum valla.
It really does have a very special feel to it.
Hayır Tamer. Tamer hayır ya.
Stoke have been going through a pretty rough time of late.
Senin de hatan. Versen pas orada.
It is safe to say that their form coming into this game is not good at all.
Takım oynuyorsa oynamıyorsun bu sefer de. Bakalım sanki maçı yenecek gibiyiz ama.
There's no hiding place, Peter. This is becoming getting too serious, and with the usual standbys coming back in and out, they're beginning to run out of excuses for me.
Hayırlısı olsun. Çünkü güzel başladığımızı düşünüyorum. O presler mresler bir şevk getirdi getirmedi değil. Baksana abi. Forvet gibi bekliyorum bu arada arkadaşlar burada.
The atmosphere amongst the supporters has turned to one of strain, and I just hope the players can cure that before it becomes unpleasant.
Ama işte bak bunlar sıkıntılı işte. Bunları nasıl çıkacağız buradan? Aa iyi iyi güzel pas geldi. Akıf'e devam et abi. Üçlü forvet çıkmış. Araya sallıyor. Vallahi attı. Gelsin gol be.
What?
Oo hocam.
Oh, that is rather wayward, but he did get himself into a good position.
Bu ne kadar kötü bir şuttu. Bu ne kadar kötü bir şuttu.
Something for him to cling to.
Yakışmadı. Krala yakışmadı.
Smith, forward it goes.
Vallahi bu kariyer arkadaşlar. Yedire yedire sindire sindire yapacağım.
Tries to get it clear.
Bilginiz olsun, hiç acele etmiyorum. Hemen bitireyim de yapayım da öylesine değil. Her maçı yaşayarak oynayacağız. Her maçın videosu olacak büyük ihtimalle kanalda. Belki kupa maçları olmayabilir ama onun dışındakiler kanalda olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Leaning forward.
Çok iyi pas. Hatasız indir Tamer. Hatasız indir.
Wonder what you've seen, Jim, over the early moments of the game.
Evet abi gel. Ver şimdi bana.
Well, neither side has really grabbed the initiative, I would say.
Kaç bir daha araya yılan. Abi kimse kaçmadı ki be.
Both must have come in with a view of not making any early mistakes.
Aha. Gel krala. Oh, bu hataları değerlendirmemiz lazım.
So we're seeing some conservatism here.
İlk golümü atmayı çok istiyorum. Hala ligde golüm yok arkadaşlar.
To locate someone up front.
Gol atmaya çok meyilliyiz ama bir türlü gelmiyor gol.
Just whacks it away.
Evet abi devam et, aç oyunu. Şimdi gel bir daha bana. Offside yoktur inşallah. Bir daha git asist yapalım.
Has a go!
İşte bu! Dakika. Offside mi arkadaşlar? Değil be.
No space, no problem.
Bir an offside mi sandık ama değil offside.
You just cannot stop him.
Çok güzel bara pas geldi orada.
Well, I think the defence there got the really good position and they had it where they wanted, yet somehow he's in scoring position but it didn't see him on.
Aldık verdik. Bir daha istedik. Bir daha aldık ve bir daha bıraktık. Mükemmel bir golle işte bu ya. Ama dedim size.
It's really crafty business, that.
Bu maç bir tık daha istekli takım. Bir tık daha bir şeyler yapabilecek güçteyiz sanki.
Deadlock broken.
Ve ofansif orta saha oynuyorum.
It's 1-0.
Forvet değilim arkadaşlar, bilginiz olsun.
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
Hata istemiyoruz orada. Çok güzel. Devam et oğlum. Harikasınız siz be. Vallahi harikasınız. Gördüm orayı. Çok iyi devam. Hızlı çıkalım.
He's got options out wide.
Hızlı çıkalım. Bunları dağıtacağız bugün. Hadi oğlum. İyi pas. İyi orta.
Great!
Tamam güzel kafa. Hadi üzme kendini.
Oh, okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
Tamam güzel kafa. Beğendim. Sıkıntı yok. Güzel kafaydı arkadaşlar. 23 metre top sürülen mesafe demiş Tamer için. Evet uzun toplara devam ediyor takım.
Hoists it forward.
İndir krala.
Well, that's where he wants it.
Ama nereye indiriyorsun bebeğim? O kadar kötü pas atılmaz.
Stoke are on the receiving end of criticism, mainly about the tactical choices made by the boss.
Bir daha gel. Ya nereye attın? Ah be kral, öyle pas olur mu ya kötü?
I think tactically he didn't make a good job of things to start it, and then compounded matters in trying to defend it.
Gördünüz değil mi? Gollük pozisyonu yedi adam bizim. Vallahi burada bir kaparsak sonuca gideriz diyecektim ama vallahi oradaki pas iyi olsaydı çok tatlı olurdu bu arada.
I only hope he's thick-skinned. Cuts it out.
Yanındayım. Bir daha. Ya attım pasa olsun.
Doesn't get the pass he's looking for.
O nasıl pas ya gerçekten.
That's been drilled forward.
İndir abi. Ben de indirdim o topu inşallah.
Knocks it away.
İndiremedik.
He's made sure that that won't get through.
Daha 17 yaşındayız arkadaşlar. 17 yaşında bir şeyler yapmaya çalışıyoruz takım için.
It's played forward.
Evet abi.
Turner.
Evet abicim. Çok iyi geldik.
He's got the tries a shot!
Attın onu be.
This could fall anywhere.
İyi orta gelir mi?
Geldi krala. İkinci. Ne oldu? İşte gol oldu. Ne yani yaman. Takımın ikinci golünü atıyoruz ve kendimizin ilk golü. İşte bu kadar ya. <sighs> İşte bu. Yapacağımız buydu arkadaşlar ya.
Oh, goal of real quality.
Ne zorlanmışız.
He made it look ridiculously easy.
Yoruldum ama ha.
Well, most of those go high and wide because of their difficulty.
Şurada zorla istedim pası. Allah'tan defansa çarpmadı.
He made it look like he does it every day.
Beleş önümde kaldı. Kötü bir şut. Kötü bir şut olmasına rağmen gol oldu. Sonunda golle buluştuk be.
So that's two now without reply.
Well, at 1-0, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
Ama dedim size bu maçı alacak gibiyiz ya. Takım belli ediyor kendini ya oynarken. Hissediyorsunuz yani arkadaşlar.
Winning belief one way and that losing feeling the other.
Yapmasın orta. Güzel.
Plenty waiting in the middle.
Yapmasın. Kolay geliyor. Hayır. Çok iyisin.
It's broken loose.
Yapma.
He's had a go!
Abi çok beleş gol ya. Fletcher gerçekten çok beleş gol yedik ya. İzliyorlar.
What a great finish, but what a touch.
İzliyorlar.
It just allowed him to put the ball exactly where he wanted it, and the rest became a formality.
Neyse sıkıntı yok. Yapacağız bir şeyler. Erken cevap kötü oldu ya bize.
Stoke get themselves back into contention.
Abi. Lan bir yardım et, evet.
Change games, and that has changed the whole complexion of this one.
Evet bir daha lan.
They have the momentum now.
Aç oyunu be. Offside. Keşke vursaydım ya.
Mikel drives it forward.
Neyse güzel güzel, kötü değil.
Brings it forward.
Çok kötü değil. Kapatın abi önünü, rahat gelmesin adam ya o kadar. Abi niye böyle topal topal yürüyor? Evet abi geber.
Very well to intervene.
Boşum.
Turner.
Ya senin Allah.
No, that's not the ball he wanted. That will be the final action of the first half.
Neyse olsun ilk yarı. İlk yarı güzel güzel güzel. Kötü değil kötü değil arkadaşlar. Çok ezici oynuyoruz ya. Çok ezici oynuyoruz.
A really good half of football.
Gerçekten çok güzel oynuyoruz.
3 goals, one separating them.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar.
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it? I mean, from what we've seen so far, both sides have given us ample evidence that can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them.
Hemen basıyorlar ya. Bu sıkıntı ya. Çok iyi pas. Devam etsene oğlum. Çok iyi pas attı adam sana. Aha. At onu lan.
Real chance!
At onu lan. O nasıl bir hata kale?
Oh, taken with style!
Hasta mısın oğlum? Öyle hata yapılır mı?
And this is getting better and better.
Neydi bu şimdi?
Oh, whose goal is that?
Kaleci maçı satmış arkadaşlar, ben size söyleyeyim.
Big deflection. That's one for the dubious goals panel.
Net yani.
So the lead now is 2.
İyi, maçı almamız güzel oldu arkadaşlar. Maçı almamız güzel oldu.
That has the feeling of a breath of fresh air, Peter, and now they can fill their lungs and just blow the
Boş verin siz. Beni şu anda çıkartsa da olur yani. Ben golümü de atmışım. Asistimi de yapmışım. Hey, bir gol bir asist oynuyoruz maç.
Can he deliver?
Fletcher goller atsa ne olacak? Kaleci satıyor zaten maçı.
Massive leap! And that has been clubbed away.
Lan yiyorduk ki oğlum. Tamer geldi orada. Pozisyonu bozdu rakibinin. Ve bir hata daha kalkıyoruz. Şimdi kontra çok güzel bir atak olabilir.
Turner.
Hocam.
And they've got it back as
Tamer çok hızlı gidiyor ama geçemedik. Oğlum çok hızlı gidiyor la benim adam. Tutamadım bir adam adamı. Imagination.
Oh, look, his determination needed to be greater than the obstacle he was faced with, and it wasn't.
Determination. Bir sürü şey söylüyor hocalar. Şirke. Şişirme şişirme. Aferin işte bu ya. Ha? Şişirmeden oynayın bir. Güzel.
That's the sort of defending that is going to upset the opposition.
Aferin oğluma aferin.
It already has, actually.
Bu kadar be. Bu kadar be.
Yeah, and the dictator-in-chief is unsurprisingly being treated as a special case now.
Ah be, aldım sandım ama olmadı. İndirdik abi onu da. Çık hızlı şimdi. Bir güzel çıkar mıyız oradan?
Chance to cross here.
Güzel, bizim kalecimiz iyi, aptal değil.
Oh, smart save.
İyi pas gelir mi bize? İndiririm onu. Evet abi. Evet abiler beyler, buradayım. Şu benim hız başıma bela olacak derken mükemmel sıyrıldık orada. Hocam fol gibi şeyler yapıyorum ama bana.
On the run, and he's happy to keep going.
O pazar diyor orada. Kimse yok mu? Bindiren yok mu? Burada geldi bindirilme. Çok güzel paslaşmalar.
From a defender.
Bir de dışarıya orta yapar mısın? Harikasın. Geçerim onu. Çaprazdan sıfırdan koyarım topu.
It's a hit!
Ah be, güzel. Güzel güzel.
He nearly went all the way.
Sıkıntı yok.
Well, the run was very impressive.
Mücadele alkışa değerdi bence.
The finish was depressive and expectations were not met.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Evet hocam.
It's being played forward.
Kötü pas mı iyi pas mı? Çok iyi pas ama bana gelmedi.
Good idea, just poorly executed.
Neyse. Olsun, moralini bozma, ben alırım o topu zaten. Hop hop hop. Pazar ke. Elma ke.
Off
Armut ke, gel buraya. Hop.
Turner.
Offside yok hocam. Offside yok. Çok güzel çıkıyoruz yine arkadaşlar. Çok güzel çıkıyoruz. Evet gel buradayım. Bak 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 bak, oynayışa bak.
Has a pop!
Nereye attı ya? Şunu atsa var ya, çok tatlı olmaz mıydı arkadaşlar?
Timon goes looking. Well positioned to make that interception.
İyi paslaşmalar yine.
Timon towards the front line.
Tamam güzel. Tamer elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Maçın adamıyız bu arada net yani arkadaşlar.
Smith plays it forward.
Rovaşata'ya kalk. Dakikalar 80. Ben oyundan çıkabilir miyim şu an?
Defending of the desperate variety.
Gerçi çok iyi oynuyorum şu an. Çıkmamam lazım.
So, time for changes on both sides, actually.
Evet. Yani çıkartmaması lazım arkadaşlar.
It's about time I think we saw some activity from the bench, but it's debatable as to what level of impact can be made from here.
Bu kadar oynuyoruz yani. Şuraya atacak pasını.
It's pretty low.
6. hisler yanılmaz. Ve gidiyorum topu alıyorum. Bu kadar basit.
Get the better of his opposite number.
İşine bak kardeşim. Evet.
Could move up a gear here.
Tutamazsınız beni kral.
And he's on a charge.
Tutamazsınız beni kral.
Gets the better of his man. Driving on, a real charge here.
Yavrum benim oynuyor topu be. Gel bir daha krala. Kötü pas olsun ha. Gel.
Turner.
Hop.
Just Minutes remaining now.
Bir daha krala gel. Alırım geçerim onu. Çalımı attı mı? Fol mol bir şey yok mu orada be?
Well, defence got the better of him that time, but I'm sure he'll go again.
Çok güzel oynadık yine arkadaşlar. Çok güzel oynadık.
Well, you could see he was eager to get a shot away, but there was too much flesh and bone in his path.
İyiydik, iyi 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 iyi. Haydi bakayım. Hocam bitir artık. Kral.
Looking to hit the front line.
3-1 sevdiğimiz skor. Çok iyi pas gelmiş olabilir bana, evet.
To get it forward quickly.
Oy, harika bir göğüs kontrolü. Tek. Ya yapma sen de at işte bana. Bu yetenek olsun derken hoca maçı bitirdi ve 3 puan 3 golle arıyoruz.
And that will be the
Maçın adamı seçiliyoruz büyük ihtimalle arkadaşlar.
especially fancy, always in control and did enough to win it.
Bakacağız şimdi, maçın adamı ben olmam lazım.
What are your thoughts on today's game then, Jim?
Evet.
Look, this is a team that doesn't look as if it's daunted away.
Bakın F maçın adamı seçildi. Olsun olsun, güzel güzel. Moral bozmak yok. Arkadaşlar gayet güzel topladık. 4 asist 1 golle oynuyoruz. İşte bu bizim birazcık da olsa moralimizi yerine getirdi. İnşallah bir sonraki videoda daha da iyi, daha da iyi yerlere gelecek olacağımızı hissediyorum. DLS bekleyen arkadaşlarım için tekrardan söylüyorum. Bu hafta inşallah DLS 22 çıkacak ve çıktığında da seri bir şekilde videolarına geçeceğiz. Sizleri seviyorum. Video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, sağ olun, var olun. Bay bay.